Gel ağlayan kız gel. Gel. Ağlayan kızı gördüm. Bir de kara var. Gel. Ağlayan kız. Ağlayan kız. Hı? Güzel kızım. Canım benim. Gel. Gel canım benim. Benim güzel gözlü kızım benim. Benim güzel gözlü canım. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Ha. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Oy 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 oy. Sevgi kelebeğisi, sevgi kelebeğisi benim kızım. Benim kızım. Akşam. <laughs> Aşkım benim. Güzel kızım benim. Maşallah kızım, maşallah. Maşallah kızım. Allah'a emanet ol. Üşüdün mü gece? Hı? Aslan annem gelmiş. Hoş geldin kız. Anam, anam bu bebek kim? Gel bakayım gel. Hemen hemen kızma bebeklere. Aslan annem niye kızdın bebeğe hemen? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Evet. Evet bebek de yiyecek. Bebek de yiyecek. İkiniz de yiyeceksiniz. Olmaz öyle. Ha. Ha. Bebek yesin. Aferin bebeğime. Aferin benim küçük bebeğime. Güzel kuzum benim. Maşallah kuzum. Çok mu acıkmıştın kuzum? Oy çok acıkmış kuzum. Hı. Dur şunu da alalım. Gel aslan annem gel. Gel. Kızmadım sana aslan annem gel. Gel kızım benim gel. Ben sana kızmadım aslan annem. <laughs> Ne oldu? Maşallah kuzuma. Hadi afiyet olsun. Gel. Gel pisi pisi. Gel. Gel bakayım gel. Çöpün altına koyuyorum gel. Gel bakayım. Gel kuzum gel. Bak et getirdim sana gel. Gel hadi gel. Gel kuzum. Gel. Gitme gel. Gitme gel. Gel. Gel bak gel. Hadi gel. Gitme lütfen. Gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Gel mama koydum buraya bak gel. Gel hadi.
Senin sokağına geldim. Sen yoktun. Çöpün altına mama koydum. Seni bekledim. Yok. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Buraya gel. Gel kuşum gel. Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel benim güzel fındığım benim. Güzel kuzum benim. Gel bakayım. Heh, maşallah. Maşallah. Hey kuşum. Gel bakayım. Hadi. Doyur karnını. Fındığım benim. Yerim seni ben var ya. <laughs> Gel kızım alış bana. Bak bebekliğinden beri tanıyorum ben seni. Gel. Sen de bak oğlun. Oğlun senden daha cesur bak. Oğlun arabaya gelmeye başladı maşallah. Gel. Gel annem. Dur, geliyorum ben de geliyorum. Sen de mi bindin arabaya? Ha bu oğluymuş pardon. Kim? Bir saniye dur karıştı dur. Aşağı in bakayım. Zümrüt anne sen miydin arabaya binen? Gel gel. Gel. Ha. Gel bakayım gel. Zümrüt anne yok mu? Aa Zümrüt anne. Gel bakayım gel. Oğlunun ikisinden mi buldun? Gel gel bakayım gel gel. Gel oğlum gel gel. Ama Zümrüt annenin oğlunun ikisi de var. Şaşırdım şaşırdım. Gel bakayım. Öteki oğlun da gelmiş ha Zümrüt annem. Öteki oğlun da mı gelmiş? <laughs> Ay kurban olurum. O sen de hoş geldin gel. Ay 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 ay. Zümrüt annem. Öteki oğlum da gelmiş Zümrüt annemin. Bakalım şu oğluna gel. <laughs> Oğlu arabada. Gel gel bakayım. Gel bakayım gel gel. Gel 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 grup kuzum gel. Gel bakayım. Maşallah maşallah oğluma. Maşallah iyi ki geldin kuzum. Gel gel, pis, pis, pis. Gel sen de gel gel. Gel. Oğlun arabada yiyor. Zümrüt anne. Gel gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel. Gel bakayım gel. Evet senin için. Evet şirinlik. Gel bakayım şirinlik. Sen gelme dur. Zümrüt annem. Seninki oradaydı Zümrüt annem. <laughs> Kurban olurum. Gel sen buraya gel. Gel gel. Pis, pis, pis. He. He. Zümrütümün oğluşu. Zümrütümün oğluşu. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Bak oradan ağzını kesecek. Hadi. Hadi hadi. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi bakayım. Heh. Oy kardeşlere bak. Kardeşlere bak. Zümrüt'ün bebeleri bunlar. Oo, ikiniz de bir aradasınız ne güzel. Doydun mu kuzum? Doydunuz mu? Hadi gidin de yiyin devam edin hadi. <laughs> Pisi pisiler. Gelin bakayım. Gelin gelin pisi pisiler. Gelin. Gel kuzum gel. Gelin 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 gelin. Evet evet maşallah maşallah. Buraya buraya. Hadi.
Kayısı abla, selamünaleyküm, nasılsın? Nasılsın ablacığım? Nerede çocuğun? He? Nerede kuzun? Oğlum nerede? Tamam. Gel kuzum. Gel. Gel ablacığım, gel hadi. Güzel kızım benim. Maşallah kızım. Kokla bir elimi. Kokla bir elimi, gel. Evet, evet. Biz seni seviyoruz. Bak, gel, gitme gitme, gel. Afiyet olsun. Bebeğin de gelseydi keşke. Gel bakayım. Gel, ne yiyorsun sen? Gel bakayım. Gel, gel kuzum. Gel, burada et var, gel. Gel bakayım, gel. Gel hadi. Hadi gel, karnını doyur, gel. Gel kuzum. Gel, koku buradan geliyor, gel. Gel pis pis, gel. Hadi Allah'a emanet ol kuzum. Beni bekliyor bak. <laughs> Hey kuzum. Gel kuzum. Gel bakayım, gel. Hey maşallah, hey maşallah. Dur bakayım. Dur bakayım. Şuradan verelim, dur. Dur bakayım. Maşallah. Hadi kuzum. Afiyet olsun. Seher yelim. Gel kızım. Bak. Bütün yiyeceklerini kar örtüyor arkadaşlar. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Seher yelim. Bebeğin de gelmiş Seher yelim, bebeği de gelmiş. Dur aşağı inme, aşağı inme. Dur kuzum, aşağı inme. Şurada vereceğim, tamam mı size? Şurayı temizleyeyim, şuradaki karı temizleyeyim. Durun bir saniye. Bir saniye. Bir saniye kuzum, dur. Yapışmış her şey. Dur, dur, dur kuzum. Dur kuzum, dur, acele etme. Vereceğim, vereceğim şimdi. Patiniz üşümesin. Vereceğim, dur. Dur, bebeğini de çağır, bebeğini de çağır. Hadi. Gel bakayım, gel. Seher yiyelim benim güzel kızım, gel. Gel hadi, hadi. Hadi. Ayakların üşüyor mu kızım? Çok mu üşüyor ayakların? Gel, gel bebişim. Seher yiyelim benim bebişim. Gel bakayım.
Hadi kızlar, Allah'a ısmarladık. <laughs> Gel kızım gel, kaçma gel. Neredesin? Gel. Gel gel pis pis pis. Buraya bırakıyorum bak mamalarınızı. Aa, yukarı çıkmış. Ne geziyorsun yukarıda? Gel. Gel bakayım. Bebeğim gel. Kaplan annenin bebeği bu. Yok o değil bu. Başkasının bebeği.